İl Hıfzıssıhha Kurulu 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili Kütahya Valisi Ömer Toraman başkanlığında toplandı. Bu kapsamda sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde 21 Mayıs ve 22 Mayıs'ta market, bakkal, manav, kasaplar ve kuru yemişçilerin saat 23'e kadar faaliyetlerine devam etmesine, kısıtlamanın olduğu 23 Mayıs Cumartesi günü market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçilerin 10-17 saatleri arasında faaliyet gösterebilmesine, vatandaşların zorunlu ihtiyaçlarının karşılanmasıyla sınırlı olmak ve araç kullanmamak şartıyla ikametlerine en yakın market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçilere gidip gelebilmesine, aynı saatler arasında bu işletmelerin evlere servis şeklinde de satış yapabilmesine, 24, 25 ve 26 Mayıs'ta bu işletmelerin kapalı olmasına ve bu üç günde fırın ve tatlı satışı yapılan yerlerin ve sadece evlere paket servis şeklinde hizmet sunmak üzere lokanta ve restoran tarzı iş yerlerinin açık olmasına karar verildi. Öte yandan eczaneler, kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşları, veteriner klinikleri, hayvan hastaneleri, huzur evleri, yaşlı bakım evleri, rehabilitasyon merkezleri açık olacak. İl sınırları içinden geçen şehirler arası karayolu ve varsa otoyol üzerinde her 50 kilometre için bir adet olmak üzere belirlenecek sayıda akaryakıt istasyonu ve lastik tamircisi ve nöbetçi akaryakıt istasyonlarının marketleri açık olacak. Cenaze defin işlemlerinde görevli olanlarla birinci derece yakınlarının cenazelerine katılacak olanlar, elektrik, su, doğalgaz, telekomünikasyon ve benzeri kesintiye uğramaması için iletim ve altyapı sistemlerinin sürdürülmesi ve arızalarının giderilmesinde görevli olanlar, bankalar başta olmak üzere yurt çapında yaygın hizmet ağı olan kurum, kuruluş ve işletmelerin bilgi işlem merkezlerinin çalışanları, hayvan besleme grubu üyeleriyle sokak hayvanlarını besleyecek olanlar, ikametinin önüyle sınırlı olmak kaydıyla evcil hayvanlarının zorunlu ihtiyacını karşılamak üzere dışarı çıkanlar, zorunlu sağlık randevusu olanlar yasaktan muaf tutulacak. 21 Mayıs Perşembe ile 22 Mayıs Cuma günüyle sınırlı olmak üzere berber, güzellik merkezi, kuaför ve benzeri iş yerlerinin saat 19'da 23 saatleri arasında hizmet verebilmelerine karar verildi.